Şöyle başladayım bağlı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Bugün misafirimiz var. Kıymatgil var. Hatice yenge, Kıymat. Ondan sonra gelini. Yemek hazırlıyor arkadaşlar. Onlar namazını kılıyor. Ondan sonra ben de usul yavaş şöyle bir yemek hazırlaya duralım. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Çayımızı içelim. Önce Hatice yenge başlar gidelim gidelim demeye. Onlar namazını kılanadır. Ben de pilav pişireyim. Hmm. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler vallahi iyi girip çıkıyor. İşine gücüne. Ondan sonra öyle. Bu bulgur mu çorbanın mı? Bu da yeni bulgurum arkadaşlar. Kaynattığım bulgur. Mesule getirmiş. Bunu pişireceğim pilav. Üstüne de yağını dökeceğim. Bu yeni bulgurum. Taze bulgurum. Kendi kaynattım. Kendi bulgurum. İçim madan alarak yiyebilin arkadaşlarım. Hı. Pilavımı pişireyim. Nazan'a da açarım. Pilavını da gelirler.
Hasan'ın gel mi?
He?
Gel gel gel.
E?
Gel gel.
Ha, annem daha kontrol yoktu değil.
Annemin kontrolü.
Ne kontrol yoktu değil.
Evet.
Aha. Ben de bulgurumu kavurayım. Yiyelim, içelim. Ondan sonra seri serbest oturalım. Neden aşırı yengemi de arayalım?
Değil mi?
He? Gelsinler, yer işleri iyi olsa gelsinler. Ay, ay.
Sen arasaydı daha iyi olur.
Benim şeyim yok.
Kontrol mı yok?
Dakika yok. Şey, internet olduğu için pek, ben pek dakika kullanmıyorum.
Bazen ben de öyle geç yüklettiğim oluyor.
He. Mustafa abim de oluyor dakika, ondan şey diyorum ya. Arayacağım arıyorum. Kendime pek yüklettirmiyorum yani. Ben sıcak su açayım da.
O yüzden şey etmiyor yani. Çok su, çok su gelsin de.
Alo, ne yapıyorsun Ayşe yenge? İyi oldu.
Şu neydi?
E, o tuz onu kaldırıver.
Şu.
Ay anam bilim ağrıyor. Allah hiç oturamıyorum.
Bel ağrısı zor oldu.
Git aman git, Allah kimseye vermesin vallahi.
Amin.
Abo. Yetişin komşular, yetişin diyor ya. Bunlarımıza koy, yoğurt koy, pekmez koy.
Salata yapacaksanız verin yapayım ben size.
Öyle yiyelim ya.
Ha.
Ee,
Yok hani yapılacaksa yapayım dedim.
ee, öyle yirik.
Olsun fark etmez.
Ana anam ay. Dökülmüş herhalde.
Ne?
Dökülüyor, şey etmişsin herhalde. Şunu bir yıkayayım hele.
Dur.
Bunları mı koyacağım?
Pakıllarımızı da öte koyuyor da. Dolabımızı şu şey gözünü bir silelim ha. Siliver.
Hangi gözünü?
Şu da Hatice yengem. <laughs> Kıymet Hatice yenge. Misafirliğe gelmişler. Gelinin hayırlı olsun. Ha. Sağ olsun, Allah razı olsun. Her zaman çıkar gelirler. Bir şeyim oldu mu? Allah razı olsun Hatice yengemden. Aynı bir bacı gibi.
Hepimizin hayırlısı. He.
Vallahi her zaman bir şeyim olsun.
Ne olacak? Anamız yok, bacımız yok, birbirimize sağ olacak.
He. Ondan sonra vallahi bir bacı gibi her zaman çıkar gelir bir şeyim olsun. Sağ olsunlar.
Çıktı mı bir daha?
Hı hı.
Kim?
Hidayet arayacağım dedi de.
He.
Limon alayım dedi.
Ben de suyunu aldım.
Limonun suyunu mu?
Ha. Limonun suyunu aldım.
İyi canım, limon.
Limon yoğurmuşmuş.
Biz de ondan alırız.
He.
Çok içine bir aşağıda düşer.
Hı, şöyle oturayım ben de. Ama vallahi belim ağrıyor da şu dizime vuruyor.
O bel fıtığı kız.
Şu bu şurada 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 ne var? Kanser ne mi var yoksa?
Dur be. Sen bak şeye.
Allah'ım ağzını hayır aç.
<laughs> Anam oğlum oğlum.
O bel fıtığı, o bel ağrıyor, kalkıyor ya.
Sen şeye bak.
Üşütmeden de olur ha kız. Sıcak görünce iyi oluyor mu?
Fiziğe gönderirler seni.
Sıcak görüncük de iyi olmuyor. Vallahi. Sıcağa yattım böyle ağrıdı yazın kafamı kurguya soktum.
Yine aynı
Ondan sonra vallahi şöyle vücut.
Hele vücudun dinlendi mi daha ağır.
Ondan sonra vücudumu güneşe çektim. Ter ağır bana mısın demiyor.
Bir şey yok.
Yaka yapıştırıyorum kız, yaka yakma mı? Vallahi yaka dahi yakmadı inan ki yer bak.
O zaman o yaka işi diyelim.
Ne hiç vallahi evvel gün yaka yaptı, yapıştırdı Mustafa.
Yaka kötü yaka da.
Kız ne arasam vallahi hiç.
Yaka işi. Yaka işi diyelim.
Bir tane bana mısın demiyor yaka hiç. Ya ben ömrü hayatımda anam ben bir yaka nem yapışırdı evvelden bir yakardı. Doğru yeri kaşınıyor başka bir şey yok.
O çıkacak diye kaşınıyor.
He. Çıkarttım da. Hayırlısı versin.
Aklına da nasıl bağlandı? Aşağıya gene biz ne uğrayacaksan.
Selamı var da şeyde.
Nerede gördün?
Aman.
Dışarıda mı?
Yok kız yenge arar gelsin Ne işi var?
Nasıl olsa bir gün Ölünce takınırız.
Vallahi bize geldi çocuklara koy, biz ne yapacak şurada.
Kendimiz bir takınalım bağlı bir de. Ömrü hayatımızda daha iş görmedik.
Daha iki tane bekarımız var, ona da baktık da kendimiz kaldı.
Göreceğim önce biz bir takınalım hadi.
Şakir'imle Yunus'uma da harçtan yeter.
Allah'ım kolaylık verir inşallah. Kurban olduğum Allah'a.
Ne iş görüyormuş taş rengi?
Seni diyor herhalde Tülay.
Ha bitmemiş mi?
Dün edeceklerdi. Dün daha açılmadı mı gördün evi?
Gece ayıttılar ise.
Nasıl ne diyorlar onlar? Suramızı seriver kızım. He.
Azıcık oturdu kız, azıcık oturdu.
Yiyelim ekmeğimizi. Ha.
Dışarıda duracağına karnımıza dursun de.
He, aklımda, aklımda duran kadar karnımda dursun.
<laughs> Ne yaptı?
Ne piştiydi de, ne geleceğiydi de, ne yapılacağı demedi. Karnımda dursun.
Bir Ayşe yengeme geleceğim, oraya da gelemedim. İşe gidiyor yazık.
Şimdi, he, millet hep işe gidiyor.
He. Burhan abi hastalanmış, tabii gidin yoklayayım, o beni devamlı yoklar.
He.
İşte hastaymış adam. O da şimdi işe gidince nasıl gideceğim?
He.
Karım iyi olsun, işi bitsin diye de gideyim.
He, ben de öyle diyorum vallahi. Hiç daha bir yana çıkamadık. Anca ekmekle.
Sen de mi gideceksin?
Yok, anca ekmekleri ittik. Sağ sol derken.
Anca ya.
Bağ bahçe derken vallahi.
Ben gene koyunda da gittim.
Kaçı mı?
Burada gittim. Öyle diyelim ki aha şey abime, ablama yiyelim.
Evet. Daha bak annem bile olacak vallahi.
İki yiyelim. Daha gitmediniz mi anne?
Bunda dedim ittik de gitmez diyor. Bunda aman bir şöyle dedim, üç gün dur hele bir dedim. Vallahi ya dese gelemem dedim. Birim ağrıyor.
Bir çuval mı yaptı anne?
Altı desteydi. O da yiniyor.
Yöner ya bir de mayanına yok ya orada.
He, bir de mayalı etmiyorlar ya.
Orada hastanene yok ya maya.
Devamlı yukarıya bindiler. Ondan sonra o da annem de yavrum gitmeyecek herhalde bu dedi. Gitmese dedi mi derik. Görelim sanki.
Orta iyi ki neydi?
He, onun kara şey, çardağı iyi.
Gittim ya bitecek.
Kar, kardeşi ne?
Bitecek gittim ya.
He, onun çardağı iyi. Güneş şey diyor korku.
Şey, şu, şu, şu üstünde biber var kız.
He, ak biber.
Niye beyaz o?
O ak biber.
Ne biberi?
Hmm.
Yemeğimiz hazır arkadaşlar.
Turşunun
Buyurun gelin bak. İncir, yoğurt, bekşi, sütlü, yanimiz.
İnce ne hoşafı mı derler kız?
Evet. Yeşilliğimiz var. Buyurun gelin.
Efendim.
Soframız hazır.
Öf, nasıl sıcak oldu iyi.
Hı. <laughs> Neden?
<laughs> Terledin mi?
Hı.
Güneş vurdu ya kız.
Güneş vuruyor ya oradan.
Cem ocakta yanıyor.
Bu da temizlik yapıyor ha bile. Gel ekmeğinizi yiyin de ondan sonra iş temizliğe kalsın gelin.
Şimdi kız avratlık kolay. Hep heriflerin üstünde.
Tabii canım illa ki.
İşler.
Şimdi ak gelin var.
He.
Her şey ak gelin.
Ceyran da var şeyde durup
Ee, evvelden işten gelecek de ocak yakacak.
Bir bu banyo yapmıyor, öteki güne gelip çamaşır yıkıyor.
Ondan sonra annemle bulaşığı yıkayacak, çamaşır. Üç kere yıkardık. Bir annem aldırırdı. Ben de ikinci, annem üçüncü, ben de durulamaya. Ondan sonra yumuşatıcı hiç yoktu.
İki elde de car oluyor. İnşallah ne olacak yine.
Zavallı anam hiçbir gün görmedi. İyilin.
Şimdi sonra görsün.
Şimdiden sonra zaten hiç, hiç göremem günü.
Ne gün göreceğim.
E,
Daha sıkıntı başladı.
diyorum ya, zavallı anam bir gün göremedi yazdık. Şimdi gelinler görüyor günü. Ne var? Vallahi elin işine giderdik. Oradan gel bir ocak yak. Püf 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 püf. Ondan sonra bir şey yıka, bulaşık şey yıka, çamaşırları yıka. Daha şey, kot pandurlarda kaynatırdık.
Ocağı yakmaya pişiyor.
Aman Hatice, sen oraları ne aç,
Ne ben diyeyim ha?
ne ben diyeyim, ne desen duymuş ol. Öyle. Tamam. Şu marullarımızı da yıkayalım da.
Sen onu yıka da ben de şu yemeği tüpün üstüne koyayım.
Sobanın üstüne koyuyor. Kızsın. Evet arkadaşlar, Hatice yenge vardı. Onlar gittiler. Ondan sonra ben de bir marul yıkayayım. Çayımızı içtik, yemek yedik. Ondan sonra yemek hazırladık, çay içtik. Azıcık oturduk. Onlar gittiler. Ben de şöyle bir marul yıkayayım.
Ben de seni hazırlayayım mı?
Sinirli mi hazırla? Ondan sonra yemeğimiz ısınsın. Ondan sonra işten gelirler. Şöyle yıkayalım.
Şimdi de kapatayım. Gelinin hayırlı olsuna gelmişler arkadaşlar. Kıymet vardı. Ondan sonra bir dam vardı. Yedik içtik. Oturduk. Bunları da savuşturduk. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şuradan her şeyini çıkar gelir Hatice yenge. Allah razı olsun. Şuradan düşünmesi bile yeter. Şuradan çıkıp gelmesi bile yeter insana.
Anne şunu ne öğreneyim?
He. Bu ne? Onu sobamızın üstüne koyuyor bir kenarına. Üstüne şu, şu kenarına, şu önüne köşeye koy. Ha? Tamam.
Tamam ben yoğurdu koydum, pekmez koydum, sütlüyü koydum. Üzüm de koyayım mı?
Şey, koy koy işte. Yine koy.
Anne üzüm de
Ne?
Tamam.
Şöyle kaldıralım. Düşme hadi.
Tamam.
Koy bakalım da şeysi.
Turşu koyayım mı?
Turşu mu?
He.
Vallahi bilmiyorum ki. Koysan da kendin bilir. Şey getirmeden ama incir dedim mi?
He, tamam.
Şey, akşam olmadan, karanlık çökmeden getirilir de.
Tamam getireyim.
He. Şöyle sularını da şöyle çekeyim de şu yana gitmesin arkadaşlar. Şöyle. Suyunu da sızdıralım da. Serhat pek sever yeşillik işini arkadaşlar. Mesule pek yemiyor. Yeşillik kısmıyla Mesule'nin arası pek iyi değil. Ama oğlan yeşillik kısmısını pek sever. Çıtlık olsun, böyle yeşil marul, ondan sonra maydanoz, yeşillik kısmısını, soğanı, turşuyu pek seviyor arkadaşlar. O yüzden koyalım. Usul yavaştan yemeğimizi hazırlayalım. Tuzumu da alayım da suranın başından oturup kalkmadan suyumu, bardağımı, her şeyimi hazırlayacağım. Suranın başından kalkıp oturmadan her şeyimizi hazırlayalım.